Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Boreas. Bugün yanımda Quit var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ne haber, nasılsın?
İyidir abi, senden ne haber?
İyidir.
Abi buraya tam on beş bin kök şey ektim, bambu. Ve burada ortalama üç yüz bin adet bambu var.
Oo, çok iyi be.
Bakalım bunları kaç sandık alacak.
Ama şey yapalım. Bekleyelim biraz daha büyüsünler. Çünkü aralarına bak hala büyüyenler var.
Bence direkt keselim ya.
Ama bu sefer şey olur. Bak ufaklar var, büyükler var ya.
Hani direkt keselim çünkü çok fazla olacak zaten elimizde.
İstersen eee hı,
Zaten ortalama yani bu kadar büyüdükleri zaman üç yüz bin adet ediyor.
yok.
Şu an burada on beş bin tane bambu var. Ekilmiş olarak.
Oo, çok fazla var.
Şöyle göstereyim size. Tabii yukarıdan göstereyim biraz da. Şöyle. Her taraf bambu. Bunlar büyüdüğü zaman daha sıkıntı. İstersen en alttakileri kırmayalım. Bunlar sonra bir daha büyüsünler.
Bana uyar.
Tamam. En alttakine vurma abi.
O zaman şey var.
Diğerlerine vur.
Göz hizası zaten. Tabii.
Hazır mısın?
Göz hizası. Ben diğer tarafa geçeyim.
üç.
Dur bekle bekle.
Tamam.
Ben diğer taraftan girişeyim. Sen de buradan giriş.
Tamam. Bakalım ne kadar çıkacak. Full üstüm ben bir boşaltayım. Sen de boşalt abi.
Oo, evet. Kesinlikle. Abinin üstü full ya. Evet. Hazır mıyız?
Ben hazırım. bir.
Evet.
En alta vurma.
İki.
Bir üstü.
Tamamdır.
bir. iki. üç.
Uf, çok iyi kırılıyorlar.
Aşırı rahatlatıcı.
Çok iyi. Mayhoş oldum bir anda. Bir de ilerleyebilsem doğru düzgün.
Zıpla abi üstlerine. Bunlar var ya yalnız böyle bitmez.
Evet.
Yalnız bu kadar bambuyu ne yapacağız?
Ya ne bileyim ev yaparız, başka bir şey yaparız. Yaparız bir şeyler.
Otelin içine o zaman bundan yaparız.
Olur, zemini falan yaparız bunlarla.
Olur. Üstünde oldu mu abi?
Çoktan.
O zaman bir boşalt istersen bir tur. Benimki de full dolu şu an. Bunlar silinmesinler ama. Başka var mı boşta?
Hala çıkıyorlar ya. Bakıyorum.
Şu an var ya bilgisayar kasıyor. Yerde bu kadar item var ya.
Ciddi misin? Ben hiç kasma yok.
Senin bilgisayarın yeni.
Yeah.
<laughs>
Bir tane daha atıyorum buraya.
Topluyorum ben bu yerdekileri. Sen de topla bence abi.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Silinmesinler.
Bak, bak hepsi duruyor.
Ta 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 bak silinmiş hep. Hepsi silinmiş gitmiş.
Hayır, hepsi duruyor.
<laughs>
En alttan başlıyorum ben bunları kesmeye.
Kır. Aynen. Ben de aynı şekilde şey yapıyorum. Toplaya toplaya en azından adam akıllı topladım bileyim ya. Abi geçemiyorum.
Evet.
Ne sağdan ne soldan.
Zaten bunlar bize bayağı bir yeter. Çok fazla yeter yani.
Fazla fazla yeter.
En kötü bir daha eker biçeriz.
on kat olur bu sefer. Evet çok az kaldı. Ve bitti. Oh be. Ve üstüm yine doldu.
Hem de doldu. Kaç tane olmuştur abi? Tahmin al- alalım.
Vallahi abi. bir, iki, üç sandık zaten full.
Bence
O garanti. Hani üç sandığı çok rahat fulllemiş olabiliriz.
şimdi dokuz çarpı altmış dört, dokuz çarpı altmış dört, beş yüz yetmiş altı, bir, iki, üç, dört, beş çarpı beş, iki bin sekiz yüz seksen yapıyor.
beş yüz yetmiş altı.
Çarpı üç sandık mı full dolu?
Hayır. bir, iki, üç, dört.
dört sandık mı?
Yani dört full. Şuna kadar full. Hepsine baktım.
on bir bin beş yüz yirmi.
dört sandık. Aa dur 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 dur. Daha bunun içinde varmış. Dur. Abi e, sandık lazım. Hı. Aa, daha benim üstümde var.
Şu dördü on bir bin beş yüz yirmi yapıyor. Burasıyla beraber on bir bin, e,
Bak şimdi bir arkasına bak. Şuna bak. Kırmızıya.
işte bunlar hepsi beraber ne yapar? on üç bin falan yapıyor.
Hmm.
Demek ki ben o kadar ekmemişim.
Gayet iyi.
Benim matematiğim yanlışmış.
Heh,
Evet doğru.
hemen geliyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar burası tamamen temizlendi. Şimdi sıra huş ağaçlarında. Ama eşyalarımı almayı unuttum.
Evet. Şimdi bakalım yayımıza gerek var mı? Şunu alacak yeter. Şunu alalım. Şunu şuraya atalım.
Ben gidiyorum bayağı bir huş ağacı toplayayım, geri geleyim.
Tamamdır. Ben de şu e, tekneye devam edeyim.
Tamamdır. Sen burayı bitir abi. Biz bu arada arkadaşlar ben bunları size göstermeyi unuttum. Buraya böyle bir park tarzı bir yer yaptık. Şu tarzda oldu. Buraları kemik tozu bastık. İçi de full kum. Buraya akselot koymayı düşünüyoruz. Bir on tane falan. Burayı tamamen kapatacağız. Burada böyle kuyumsu bir şey var. Kuyu gibi. Burayı düzenleyeceğiz. Burası bu şekilde oldu. Burada bir gemimiz var. Gemi şu an yapım aşamasında tersanede. Ve bunun hala bayrağını yapmadık. Burada küçük bir gemi var. Buraya bir gemi gelecek. Bir gemi buraya gelecek. Bir gemi buraya gelecek. Diğer gemi de buraya gelecek. Burada duracak. Bu biraz büyük bir gemi olabilir. Bir tane de uzaklara bir yere bir gemi yaparız. Şuraya falan böyle devasa bir gemi. Uzakta sanki gelecekmiş gibi durabilir.
Evet istiyorum aslında ya. Evet onu kesinlikle istiyorum.
Şimdi bu uç ağaçlarını da şey için toplayacağım. Ee, sokak lambaları falan yapacağız ve siyah beyaz konsepti olacağı için biraz liman lazım olacak bayağı bir. O yüzden toplamaya başlayalım. Ben muhtemelen buraları hızlandırma da koymam. O yüzden en son bitmiş halini gösteririm size.
Olay sende.
Evet arkadaşlar, buraları bayağı bir ağaçları kestim. Şöyle göstereyim size de. Ve şu anda baskın varmış bizim yeni yaptığımız limanda.
Evet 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 evet. Limonu bastılar.
Ben de oraya doğru gideceğim.
Ya benim yemek bitmiş burada ya.
Getireyim mi? Var bende bayağı.
Varsa iki üç tane.
Geliyorum. Çok mu var baskıncı?
Vallahi dört kişi var. Bana bakıyorlar. Ben onlara bakıyorum.
Nerede?
Tam şeyde. Tekne yaptığım yerde.
Geldim abi. Hop.
Ve donuk bir şekilde duruyorlar. Gördün mü? Oh mis gibi.
Birisi şey yazmış. Hile yazmış. Elmas attık ya.
<laughs> Ya arkadaşım biz o onları yapana kadar
Videoyu, videoyu izlemeden yorum yapıyorlar.
biz onları yapana kadar canımız çıkmıştı be. Hey.
Vallahi güzel günlerdi.
Evet.
on ikiden vurduk. Kötü kehanet verdi. Keşke vurmasaydım.
Kolaydı.
Hı hı. Zevkliydi, güzeldi. Acaba devam gelecek mi?
Bilmem.
Evet.
Aa, normalde geliyordu değil mi?
Tersanemizin geliyordu ve yukarıda bir şey çıkıyordu. Tersanemizin ilk baskınını yedik.
Belki de buralardadırlar. Olabilirler mi? Belki de yoldadırlar. Geliyorlardır. Sanırım yoklar.
Evin etrafını tur atacağım. Genelde bak nereden geliyordu birkaç sefer hep şunun arkasına geliyordu.
Aynen. Arı evinin arka tarafında oluyorlardı genelde.
Evet. Burada yok.
Şimdi ben bu ağaçları dönüştürüyorum.
Dönüştür.
Ve bunlarla çit yapıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir düşüncem var benim.
Aha! Baskın.
Nerede?
Evin orada.
Dur, geliyorum abi.
Yükleniyordu.
Şu şekilde. Sizce nasıl olur? Bence güzel duracak. Geleyim mi?
Bakayım bakayım neredeymiş bunlar ya. Öğreneyim şunları. Aha burada.
Geliyorum.
Gel gel. Yukarıda. Tren garının orada üstünde.
Gel.
Onlar direkt şeye gidiyorlar.
Gelmek üzereyim. Hmm, baskın yazıyor yukarıda.
Evet.
Bu akselotları muhtemelen arkasında çıkıyordur bunlar.
Evet. Her zamanki yer yukarıda.
Tamam, geldim geldim. Zırhını tak abi de vurmasınlar çok fazla.
Yok yok. Silahtan tek atıyorum ya.
Hop, arbalet düşmüş. Senin o bayraklığı öldürdüğün nerede? Bayrağını alsaydık abi keşke.
Şey senin oraya doğru kaçtı o.
O öldü muhtemelen de.
Ee, bakıyorum. Tekrardan geliyorlar. Acaba nereden geliyorlar?
Bayrağını bulabildin mi?
Yok.
Tüh.
Maalesef.
Neredeler?
Valla şu sağda soldalar. Aa, aşağıda aşağıda aşağıda. İneklerin oradalar.
Ha, gördüm.
Siz kime artistlik yapıyorsunuz oğlum? He?
Geldim.
Of, bir canım kaldı.
Aa.
Bir taşta iki kuş. Oo, fena çarptı.
Aa, zümrüt çıkıyor bunlardan.
Güzel çarptılar. Bitti mi? Evet.
Bitti. Bir tane bayrak burada. Kalan yağmacılar bir yazıyor.
Tekrar yükleniyor sanki.
Bir tane yağmacı kalmış. Ha, şurada, şurada, şurada.
Nerede onlar?
Gel lan buraya.
Bunu da öldürdüm.
Hahay.
Ben de bana zümrüt çıkıyor. Sana da çıkıyor mu abi bu zümrüt?
Hiç çıkmadı bana. Acaba tekrar nereden çıkacaklar? İlk defa bak buradan çıktı, farkında mısın?
Evet. Muhtemelen biz yukarıdayız diye onlar buradan çıktı. Şimdi yukarıdalar muhtemelen.
Oradalar mı?
Şu an göremedim bir şey. Mağarayı bir kontrol edeceğim. Mağarada kimse yok.
Allah Allah.
Aha, sesleri geldi bana.
Bunlar neredesin?
Buradayım. Acaba akselotların içindeler mi? Değiller. Bunlar mağarada da değiller. Neredesiniz?
Aa burada. Yukarıda yukarıda yukarıda.
Aha. Gördüm.
Buldun mu?
Buldum buldum.
Hem de yanlarında şey de var.
Bu dinozor bana geliyor ya.
Büyücü de var. Çaktım ona bir tane, rahat ol. Çok güzel.
O bak şu çok hızlı koşuyor ha.
Bir tane büyücü var. Ona büyü bile basmış. Bir tane sağa gitti.
Kaç? Bir tane kaldı.
Şu aşağıda bir yerde olabilir o. Aha vallahi aşağı düşmüş.
Nerede?
Aha önce ben kurdum. Evet. Tam buraya düşmüş.
Tam burada bekleyelim. Bakalım nerede çıkacaklar.
Animiş minimiş akselotlarımız. Animiş minimiş benim kışım oğlum. Gel bakayım buraya.
Bunları acaba nasıl besleyeceğiz? Bunları da aslında oraya götürebiliriz.
Bunlar besleniyor mu?
Ama burası güzel oldu ya. Burada kalsın bunlar.
En son. Oraya başka. Full set kurarız oraya.
Aynen. Nerede bunlar abi?
Bakıyorum.
Aşağıdalar.
Aşağıda ooo büyücü kayın ortalık.
Aynen gördüm.
Ben çatıdan nişangahla vuracağım onları. Selamun aleyküm ağalar. Yağmur yağıyor ya. Vuramıyorsun ya. Şey ateş atmıyor. Bunlar ne atıyorlar birbirlerine?
Bilmiyorum ki. Sağlık iksiri falan atıyorlardır herhalde. Hop.
Bir tane yağmacı kaldı. Hop. Abi.
Pardon. Pardon.
Hop. Discord'a girip mi çıktın sen?
Yo.
Bitti. Yeni baskın geliyor. Yine aynı ses geldi.
Abi kaç tane gelecek baskın ya?
Ve sanırım girip çıkıyor Discord.
Ben bilmiyorum.
Sana gelmiyor mu ses? Giriş çıkış ses.
Yo.
Aa, inekte bir şey var.
Ne var? İnekte büyü vardır.
İneğe büyü atmışlar.
Evet. Yavaşlatma büyüsü.
Oha. Yok, hızlanma büyüsü atmışlar. Hızlı yürüyor. Kendilerine basıyorlar ya.
Aa. Wow. Aşağıda yoklar.
Muhtemelen o zaman yukarıdalar. Hop.
Kaç babacığım benim kaç.
Şunları sonunda bitirebileceğiz ya.
Oo.
İnşallah, umarım. Hep yenilgi diyordu, hatırlıyor musun abi?
Hı hı.
Hop, ölümsüzlük totemi çıktı.
Çok iyi.
Şurada bir tane daha var.
Büyücü kardeşim ya of git lan. otuz saniye yavaşlatma attı bana ya.
Kaç tane kaldı?
Valla iki tane kaldı büyük ihtimal.
Evet.
Onlar da kesin aşağı düştüler. Kayboldu bende. Ah çıktı yine. Aha buldum.
Neredelermiş?
Vallahi sıkışmışlar.
Neredeler?
Gel gel tepedeyim ben gel. Ha, lav, lav getir lav lav. Getir abi lavı getir. Getir lavı.
Yok abi, şimdi sinirler zaten.
Bak aşağıda. Bak nereye girmişler. Gördün mü? Sizin ben şarap çanağınıza.
Şimdi bir daha gelecekler.
Ağzına vurun ağzına.
Aa, kazandın. Köyün kahramanı.
Köyün kah- kahramanı diye bir şey vardı.
Bak, baskın galibiyet diyor. Sonmuş demek ki onlar.
Onda.
Kötü kehanet var mı hala da sende?
Ne o? Yok. Köyün kahramanı yazıyor sadece.
Köylülerle ticaret yapıyorsun ya, bedavaya yapıyorsun. Yani çok ucuza yapıyorsun.
Her şeyi.
Yok, çok çok ucuza yapıyorsun. Bedava dediğim o.
Merak ettim şimdi dur.
Ya işte bir şey on liraya alıyorsan beşe alıyorsun mesela.
Hayır. Elmas hiç kullanmıyorsun.
Elmas zaten kullanmıyorsun ki.
Şey, pardon zümrüt zümrüt.
Abi bir tane zümrüt. Dur bakayım ya.
Fener alsana bize. Bayağı bir fener. Çok bayağı bir fenere ihtiyacımız var çünkü biz.
Bir e, zümrüt bir zümrüte bir fener veriyor.
Aynen zaten öyle veriyordu.
E sende o nasıl duruyor?
Ne nasıl duruyor?
Şey sende şey yazıyor mu? Köyün kahramanı.
Yazıyor.
Bak bakayım bunlara bir. Ben bir yanlış şey yapıyorum.
Yok aynı abi zaten ya biliyorum biliyorum.
Hmm.
Öyle yazıyor.
O zaman fener alıyorum ben.
Al al. Tüccar geldi.
Gelsin. Ne veriyor? Totoş. Tüccar.
Bakmadım da.
Ben niye ilerleyemiyorum lan?
Siyah boya veriyor. Pozol veriyor. Karpuz tohumu. Prizom veriyor. Prizom alalım mı?
O ne?
Suyun altına koyuyoruz.
Işık mıydı o?
Ha, aldım bir beş tane.
Tamam.
Bak şöyle bir şey. Ha buraya da koyuluyor. Suyun altına koyayım mı? Ama şuradaki suyun altına koyayım.
Koy.
Biz de görelim bunu arada sırada. Bunlar nasıl çoğalıyor acaba?
O ne ki be?
Bunlar ışık veriyor sanırsam.
Mum gibi bir şey mi?
Aynen.
Ha, onu ışık veriyor evet.
Koydum oraya bir beş tane. Ölümsüzlük totemi var bu arada. Onu artık yanımda gezdireceğim bir tanesini.
Chest değil.
Şeylerden düşmüş. Ne diyorsun? Bir yukarıdan bakmak lazım ya.
Başarılı.
Hmm. Sandıklar kalkınca zaten şuraya bağlanacak bir yol. Ondan sonra başka. Şöyle şuraya doğru bir yol gidecek. Şuradan. Burayı da yapayım. Sonrasında videoyu kapatırım.
Tamam.
İstersen bitirelim abi videoyu.
Olur.
Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle size bir görün buraları.
Gel bak benim geminin yan tarafında.
Geliyorum. Wow. Çok iyi.
Ufak tefek dokunuş.
Aşırı iyi olmuş abi, eline sağlık.
Birkaç yosun atacağım bunların üzerine sadece o kadar.
Bence buralara yosun atma. Canlı yosun diyorsun değil mi?
Tabii. Çok değil.
Bence canlı yosun atma.
Birkaç şey. O şey kıyı tarafına atacağım onları. Aşağı doğru sarksın böyle arkasında. Sonuçta deniz tarafı ya şimdi o. Çünkü oralar, bu kısma da birkaç tane koyacağım bu şekilde.
Tamam, nasıl istersen abi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Ha, bu arada şunları tamamlayacağım ben. Videodan sonra şuralara. Yeni yaptığımız yollara.
Ben de güzel. Ben de ufak tefek dokunuş yaparım işte buralara.
Görüşmek üzere.